Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Nasıl yansımış? Gelin birlikte bakalım. Fanatik ve Fotomaç'ı görüyoruz. Öncelikle Fanatik'in bakalım başlığına. Fanatik Fener heyecan veriyor başlığıyla duyurmuş haberi. Ve alt başlıkta da şöyle bir bilgilendirme yer vermiş. Lugano karşısındaki kabus gibi ilk yarı Fenerbahçe'ye eyvah dedirtti ama ilk maçın yıldızı Dzeko imdada yetişti diyor. Bosnalı beraberlik golünü atıp panik yok mesajı verdi deniyor ve şöyle devam ediyor alt başlık. Uzatmalarda Szymański'nin vuruşu Şampiyonlar Ligi 3. tur biletini getirdi. Bir sonraki turda rakip Lille, Fransızları geçersek playoff turu bizi bekliyor denmiş ve küçük bir başlıkta Mourinho arayışta deniyor. Bir yandan Şampiyonlar Ligi gruplarını hedefleyen teknik adam kadro denemelerine de devam ediyor denmiş ve eyvah Fred yine sakatlandı alt başlığını da görüyoruz ve açıklamasında şu bilgilere yer verilmiş. Brezilyalı yıldız henüz ilk yarıda sakatlanarak oyunu terk etti. Son dakika haberi Mourinho'dan geldi. Fred Lille maçında oynayamayacak denmiş Fanatik gazetesinde. Ve fotomaça bakalım. Fotomaçsa ana başlığı Kaptanı Derya olarak göstermiş. Fenerbahçe Lugano'yu 38 yaşındaki kaptan Dzeko'nun müthiş performansıyla yıktı. Üçüncü elemede Lille'le eşleşti denmiş. İlk maçta hat-trick yapan Dzeko dün eşitlik golünü attı, savaştı ve Fenerbahçe'yi zafere taşıdı deniyor alt başlıkta ve alt açıklamaları okuyalım. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi ikinci eleme turu ilk maçında İsviçre'de 4-3 yendiği Lugano'yu dün Kadıköy'de 2-1 ile geçerek 3. tura yükseldi. İlk karşılaşmada 4. dakikada geriye düşmüştük. Dün de 7'de engel olamadık ve ilk yarı 1-0 çok kötü bir futbol oynadık. Pozisyon bulamadık. İkinci devrede yine gaza bastık denmiş ve şöyle devam edilmiş alt başlığa. 31'de sakatlanan Fred'in yerine giren İsmail Yüksek'in etkili performansıyla rakibe üstünlük kurduk. İsviçre'de hat-trick yapan Dzeko dün 59'da kafayla eşitledi. Kaptan müthiş futboluyla takımı ayakta tuttu. Gemisini kurtardı. 90+3'te Tadic indirdi. Szymański zaferi getirdi. 2-1 Lille 3. öneleme turunda ilk maç 6 ya da 7 Ağustos'ta denmiş. Ve devam edeceğiz gazete başlıklarımıza, iç sayfalarla devam edeceğiz. Evet, şimdi Fanatik'in iç sayfasına bakalım. Jose Mourinho hayatta kaldık diyor ana başlıkta ve şöyle devam ediyor Fanatik gazetesi. Kanarya'nın hocası Mourinho zaferin ardından yaptığı açıklamada hayatta kalma maçı demiştim ve bunu başardık. İçinde bulunduğumuz zor durumdan dolayı geçerli bu. Atmosfer çok güzeldi. Şimdi rakibimiz Lille için de kolay bir maç olmayacak denmiş.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Fenerbahçe'ye Fred'den kötü haber. Fenerbahçe Lugano maçında sakatlanan Fred'in durumuna dair bir açıklama yaptı.
Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme turunda Lugano ile oynadığımız karşılaşmada darbe alarak oyundan çıkmak zorunda kalan oyuncumuz Fred'in MR görüntülemesi gerçekleştirilmiştir. Görüntülenme neticesinde sağ diz iç yan bağ hasarı tespit edilen oyuncumuzun tedavisine hemen başlanılmıştır açıklaması yapıldı. Brezilyalı yıldız Fred, sakatlığı sonrası 3-4 hafta sahalardan uzak kalacak. Fenerbahçe Teknik Direktörü Jose Mourinho, Lugano karşılaşmasının ardından Fred için, "Fred ne kadar bizden ayrı kalacak bunu göreceğiz ama tahminimce Fred'in önümüzdeki turda olmayacağını düşünüyorum" demişti. Lauriente için Fenerbahçe açıklaması. Sassuolo CEO'su Giovanni Carnevali, Armand Lauriente için Fenerbahçe ile görüşme yaptıklarını açıkladı. Sky Sports'a konuşan Carnevali, rakamların ötesinde onu isteyen kulüplere çok bağlı. Lauriente başka talepleri de olan bir oyuncu. Marsilya'nın yanı sıra ilk harekete geçenlerden biri olan Mourinho ile Fenerbahçe de var. Ancak bizim için önemli olan bu çocuğun değerini de düşünmemiz gerekiyor. Birçok olasılık var. Bir rakam söyleyebilir misiniz? Bilmiyorum. Yaklaşık 15 ya da 20 olabilir. Bunun doğru rakam olduğunu düşünüyoruz ama size şunu da söyleyebilirim ki oyuncuyu tutmak için bu ekonomik sonuçtan vazgeçmeyi neredeyse tercih ederdim dedi. Mourinho Krunic'in biletini kesti. Fenerbahçe'nin Boşnak futbolcusu Krunic'in Lugano karşısındaki performansı dikkat çekti. Sanırım tüm Fenerbahçeliler anlamakta zorluk çekmişlerdir. İsmail varken Krunic nasıl oynuyor diye birbirlerine sormuşlardır. Devrede oyuncu değiştirmeyi çok sevmeyen Mourinho Krunic'in biletini kestiği söyleniyor. Elbette Fred'e bir yardımcı gerekiyor. Ya adı geçen oyunculardan birini Lille maçına kadar transfer edeceksiniz ya da o bölgenin hazır ismi İsmail'e formasını vereceksiniz. Fakat unutmayalım, Lille bu Lugano'dan en az iki gömlek daha iyi bir takım. Fenerbahçe'de transfer planları değişti. Fenerbahçe, Şampiyonlar Ligi 2. ön eleme turunda Lugano'yu saf dışı bıraktı ancak bu turda Fred'i kaybetti. Brezilyalı yıldız Kadıköy'de oynanan rövanş maçında sakatlandı ve oyundan çıkmak zorunda kaldı. Fenerbahçe, 31 yaşındaki futbolcuda sağ diz iç yan bağ hasarı tespit edildiğini açıkladı. Yıldız orta saha oyuncusu sakatlığı nedeniyle 3-4 hafta sahalardan uzak kalacak. Fenerbahçe'de Fred'in sakatlığı orta saha transferi konusundaki planları da değiştirdi. Sarı lacivertli takım, Brezilyalı futbolcunun sakatlığı öncesi de orta sahaya takviye yapmak istiyordu ancak orta saha konusunda aceleci davranılmıyordu.
Fenerbahçe, Fred'in sakatlığı sonrası orta saha transferine hız verecek ve gündemde yer alan isimlerle temaslarını sıklaştıracak. Jose Mourinho, Pep Guardiola'nın yıldızını istiyor. Yeni sezona iddialı bir kadroyla girmek isteyen Fenerbahçe'de orta sahaya transferi için çalışmalar devam ediyor. Fenerbahçe'de teknik direktör Jose Mourinho'nun Manchester City forması giyen Mateo Kovacic'in transfer edilmesini istediği öğrenildi. The Sun'da yer alan habere göre, orta saha bölgesi için Sander Berge ve İbrahim Sangare gibi isimlerle temas halinde olan Sarı Lacivertlilerde, teknik direktör Jose Mourinho'nun ilk tercihinin Mateo Kovacic olduğu kaydedildi. Öte yandan Fenerbahçe'nin bu transferi bitirmek için yaklaşık 25 milyon sterlinlik bonservis ücretini ödemesi gerektiği belirtildi. Ancak Sarı Lacivertli idarecilerin Hırvat yıldızın transferinde kiralama formülü üzerinde durduğu aktarıldı. 30 yaşındaki başarılı oyuncu geçtiğimiz sezon İngiliz deviyle 46 maça çıktı. Fenerbahçe transferde herkesi şaşırtacak, orta sahaya Fransız yıldız. Fenerbahçe'de orta saha transferi için yoğun mesai harcanıyor. Sarı lacivertliler, Burnley'in Norveçli orta sahası Sander Berge ile görüşmelerini sürdürürken gündeme sürpriz bir isim geldi. Takvim'in haberine göre Fenerbahçe, Bundesliga'nın köklü ekiplerinden Mönchengladbach'ta forma giyen 23 yaşındaki Fransız orta saha Manu Kone için girişimde bulundu. Menajeri ile ilk teması kuran Kanarya'nın önümüzdeki günlerde resmi teklifte bulunacağı iddia edildi. Alman kulübüne 2021 yılında Toulouse'tan 9 milyon euroya transfer olan Fransız orta saha kısa süre içinde değerini katladı. Transfermarkt değeri 20 milyon euro olan Kone, güçlü fiziği ve top tekniğiyle dikkatleri çekiyor. 6, 8 ve 10 numarada görev yapan genç yıldızı Jose Mourinho'nun da çok istediği öğrenildi. Geçtiğimiz sezon Alman kulübüyle 25 karşılaşmada boy gösteren Fransız orta saha 2 gol ve 2 asistlik katkı verdi.